Şu ana kadar Latin Amerika ve Orta Amerika'daki en favori şehrim Buenos Aires. Latin Amerika'nın en iyi et restoranı seçilmiş aynı zamanda burası. 5 gün bekledik ama değecek gibi ha. Gittiğimiz en pahalı steak restoranı. Paranın hepsi 100 dolar. Burada ekonomik kriz olmasına rağmen insanlar gerçekten çok pozitif ve mutlular. Özel kılan şey kendi çiftlikleri var 100 yıldır ve bir adada yetiştiriyorlar bu hayvanları. 10.000 TL. Makine dairesi çalışıyor. Geldi et. Kokusu geldi yalnız. Bir akşam yemeğine verdiğimiz para. Et değil bu.
Ne bu?
Başka bir şey yok.
My oh my, a kiss, and so I did.
Herkese Buenos Aires'ten selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Ben Deniz Pehlivan. Sizlere şu anda dünyanın dibinden, Arjantin'den sesleniyorum ve bugün gerçek anlamda 5 gündür beklediğim ve bir türlü yer bulamadığım, sırf bu yüzden seyahatimi bile Buenos Aires'te uzatmak zorunda kaldım bir deneyimi yaşamak üzere. Dünyanın en iyi 100 et restoranından bir tanesi ve aynı zamanda da genel konsept olarak dünyanın en iyi 50 restoranından bir tanesi olan Don Julio'ya gidiyoruz bugün. Aynı zamanda o bölgeyi de gezeceğiz, Palermo taraflarında. Burası çok eski bir restoran ama bununla birlikte Arjantin'in simgesel, sembol yerlerinden bir tanesi. Ve biliyorsunuz dünyanın en iyi etlerinin ve en iyi şaraplarının Arjantin'de olduğunu söylüyorlar. İşte bunun da kralı bu restoran. Bir şekilde sonunda öğlen olmasına rağmen 3'te zorla yer buldum. Diğeri de gece 12'yeydi. O yüzden 3'e kadar hiçbir şey yemedim. Şu an bildiğiniz sırf bunu deneyimlemek için aç aç oturup bu videoyu yapıyorum ve birazdan Uber'e bineceğim. Restorana gidip inşallah hem ilk öğünümü yemiş olacağım hem de bu muhteşem deneyimi sizlere anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Umarım beklentilerimi karşılayan bir restoran olur. Çünkü çok inanılmaz böyle övülmüş bir mekan. Fiyatları falan da birazcık pahalı ama aşırı da pahalı bir yer değil bence. Gidince zaten onları da gösteririm. Hadi size iyi seyirler. Bana da şimdiden afiyet olsun. Şimdi Uber'i çağırdım. Yaklaşık olarak 5 dolara bizi 40 dakika uzaktaki restorana götürecek. Biraz arada mesafe var. Şu kırmızı olan.
Ha, öyle mi?
Evet, rengini de görüyorsun arabanın.
Ha.
<laughs> Haydi vamos. Buyurun Nesibe Hanım. Hola hermano. Hola. Finalmente rezervasyon. Don Julio always full. Adam da dedi şey oldu hemen. Aa, Don Julio gelsin yemekler de ama.
Hey, I heard you want to leave this place where we grew up.
Şuna bakın, 100 dolar para bozdurdum. Bir sürü para vermişlerdi. Şimdi gelmek üzereyiz. Bu adama 1600 peso vereceğim. Yani 5 dolar falan. Ve geldik Venesco. Şöyle bir restoran. Arkadaşlar dışarıdan görüyorsunuz. Latin Amerika'nın en iyi et restoranı seçilmiş aynı zamanda burası. Ve kapının önünde şampanya ikram ediyorlar sıra bekleyenlere. Hello, we have a reservation.
By the name?
Deniz.
Danny.
Deniz. It was at 3 p.m.
For two.
2. Yep.
And do you want inside or outside?
Yukarı, dışarıda mı yiyelim, içeride mi? Ama içerinin ambiyansı var. Inside please.
Sure, one moment please.
Bakın arkadaşlar. Şurada da
Pueden ingresar por dos.
çok profesyoneller yalnız. İnsanlar sırada bekliyorlar. Şampanya ikram ediyorlar. Ortamı düşünün. Çok enteresan bir deneyim. Haydi bakalım giriyoruz. Abi bambaşka bir dünya burası. Allah'ım, Allah'ım. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Pırıl pırıl, tertemiz. Hepsinden yemek istiyorum. <laughs> Upstairs. Aa, okay. Sounds great. Daha iyi. Nesibe 5 gün bekledik ama değecek gibi ha. Ah, thank you. Menümüz geldi. Evet, böyle bir restoransa böyle bir fiyat olur. Nesibe, şu ana kadar gittiğimiz en pahalı steak restoranı. Normalde bunlar mesela 3000-4000 pesoydu. Burada 6000 ila 8000 oldu. Bir de bunu kaça bölünceydi? 280'e bölerseniz dolar karşılığında bulursunuz. Yani genel olarak bir et 20 ila 30 dolardan başlıyor. Bir tane söyleyeceğiz bakalım şimdi. Şimdi bu restoranı bu kadar özel kılan şey kendi çiftlikleri var. 100 yıldır ve bir adada yetiştiriyorlar bu hayvanları. Ve zaten bu kadar değerli kılan şey de yetiştirme taktikleri. Diyorlar ki biz Arjantin etini doğru bir şekilde 100 yıldır geleneği devam ettiriyoruz. Herhangi bir yapay hiçbir şey kullanmıyoruz diyor. O yüzden bu kadar lezzetli et yaptıkları iddia ediliyor. Şimdi önden bize zeytinyağı ve ekmek getirdiler. Nesip o şarap menüsü desem.
Bu ne böyle?
Kitap değil.
Ansiklopedi gibi.
<laughs> Şu şarap menüsü abi. Kaç sayfa?
Aa,
Kaç bin tane? 1000 tane var mı?
vardır vallahi vardır.
Abi olamaz böyle bir menü ya. 150 bin mi yazıyor orada?
Çok pahalı.
150 bin mi? <laughs> Çıkamazsın ki bu içinden.
Oo, baksana.
Malbec'e bakın sıralaması.
Ya galiba Malbec bu Arjantin'den çıktığı için en fazla mesela o var ama
Ülkeden çıkan Arjantin. Malbec Arjantin'den çıkan böyle Mendoza'nın özellikle şaraplarıyla meşhur. 150 bin pesodan başlıyor, 2000'e kadar düşüyor. Acaba şu 150 binlik nasıl bir şey ya? İşte en fazla menüden bakarız.
en fazla menüden.
<laughs> Şimdi önden gelen ekmeği ve zeytinyağını bir tadalım. Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Köy ekmeği kokuyor. Bildiğiniz köy ekmeği kokuyor. Şöyle bir zeytinyağına banalım. Vallahi şu an resmen köyüme döndüm. Ya şu ekmeğin kokusu beni çocukluğuma götürdü ya. Muhteşem kokuyor. Şimdi yavaştan sosis söyledim. Buranın chorizosu çok meşhur. Sonra etle devam edeceğim. Abi mesela bakın şurada şarapların fiyatını göstereyim. Şu şarap 10.000 TL mesela. Şu şaraplar 1200 TL falan geliyor. Şöyle aşağı indikçe şu mesela ne kadar oluyor? 150 lira. Yani 150 liradan 10.000 liraya kadar şarap var. Neyse hadi ben sana güzel bir 10.000'lik şarap söyleyeyim ya. Sana limonata söyle. Aa, bir şeyler geldi. Soslar geldi. Chimichurri var. Tuz var. Şunlarda da domatesli bir şey var. Ah bakalım. Makine dairesi çalışıyor. İnanılmaz profesyonel bir yer. Yani çok güzel olacağına eminim. Şu mesela bir tane sosis. Ben ondan söyledim. Ve yani Nesibe mesela onunla doyar biliyorum.
Mandamos de uno a cocinar.
Abi şu ete bak ya. Mermer gibi dağılmış. Ben dayanamadım, şöyle bir şarap söyledim. Madem böyle bir yere geldik. Bunun fiyatı 3000 peso. 200 TL falan. Bak hani 200 TL'ye de var Nesibe, ne kadar uygun aslında. Türkiye'de içemezsin muhtemelen bunu.
Evet.
Böyle bir restoranda yani.
Mümkün değil canım.
Ve çalışanlar inanılmaz hızlı. Çok hızlılar. Şu zeytinyağını bana bana az önce ekmekle yedik. Bien. Delicioso. O Malbec ya. Ha, sana da koyuyor. Onu da ben içerim. Abi şarap geldi.
Ben bu ülkede bir kere daha kötü şarap içmedim ya. 200 liraya içtiğimiz şarabın tadını size anlatamam. Neymiş markası da? Şöyle bir şişe. Bilmiyorum Türkiye'de var mı? Böyle bir restoranda bu arada. Şimdi et söyledim. Bife de chorizo söyledim. Burada Arjantinlilerin en meşhur etlerinden böyle kalın bir steak gelecek. Orta pişirsinler dedik. Ondan sonra önden de bir sosis gelecek kocaman. Bekliyoruz. Heyecanımız yerinde. Sosis geldi. Nesibe sen bu sosisle doyarsın ki.
Ben zaten doymaya başladım.
Var sakın, daha et var.
Ha?
Daha et var. Allah. Şu zaten 200 gram. Arkadaşlar. Bunun fiyatı da 4 dolar. Bir şey değil yani.
Kocaman şey yani.
Evet, Deniz Pehlivan. Şimdi artık tatma kısmına geçelim. Baharatlı, bayağı yoğun baharatlı.
Bana biraz ağır geldi.
Bir de ben bakayım.
Çok ağır değil mi?
Ama çok güzel. Yağlı ama güzel. Ben beğendim. Geldi et. Kokusu geldi yalnız. Abi de sunum yapıyor. <laughs> Bakalım nasıl çıkacak. Nesibe bu 1 kilo var, ben sana söyleyeyim.
Var.
Of, full yağlıymış ha. <clears throat>
Gracias.
Aa, akıt abi akıt. <laughs> Gracias hermano.
Deniz, heyecanın buraya kadar geldi bana.
Geldi mi?
<laughs>
Ama bir şey söyleyeyim mi? Hani o kadar yerde et yedik biz. Bir 10 farklı yerde et yemişiz Buenos Aires'te. Hiçbir et bu kadar güzel kokmuyordu. Buram buram kokuyor.
Çok güzel kokuyor gerçekten. Ama çünkü doğal organik çimenle besliyorlarmış hayvanları ve serbest yetiştiriyorlarmış.
O zaman ve orijinali de öyle olmalıymış.
Çok eskiden beri. Nusret gibi yapsaydın.
Hadi ben gittim. Muhteşem bir şey bu ya. Et değil bu.
Ne bu?
Başka bir şey yiyorum.
Patlıcan mı bu? <laughs>
Çiğnemedim bile. Çok lezzetli. Gerçekten çok farklı bir et.
Suyunu bir göstersene Deniz.
Bak. Çiğnemiyorum şu an ya, ağzıma dağılıyor.
Afiyet olsun.
Olağanüstü. Evet. Yorumunu aldım.
Bu kadar kalın bir etin bu kadar ağızda dağılıp şey olması, sulu ve yumuşak olması.
Çok başarılı ya. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama.
Et baksana, et ne kadar kalın baksana.
Ve su akıyor içinden ya.
Hmm,
Şuraya bak, kana bak. Gerçekten dedikleri kadar varmış. Helal olsun. Favorim. Bir numaraya burayı aldım. Sen?
ben de.
Yani biz burada birçok yerde de et yedik abi. Oralar da çok güzel. Yani zaten Arjantin et ülkesi, et şarap ülkesi diyorum ya. Ama bu yani çok ayrı bir hikaye ya. Yani bunun lezzeti, suyu, o ağızda dağılması, pişme ayarı falan. Fantastiko ya. <laughs> Abi, güzel mi yorum yapıyor diye. It's so delicioso. Gracias. Çalışanlar falan da 10 numara. Hani 5 gün bekledik, sıra bekledik burası için ama değdi ya valla. Helal hoş olsun vereceğimiz her bir kuruş. Yedik, içtik, eğlendik. Bunun tabii bir bedeli var. Geldi bedeli. 12.505 peso ama tip dahil değil. Yani 15'e bölerseniz TL karşılığını bulabilirsiniz. Yani pahalı ama değil. Yani adı çıkmış bir mekan sonuçta. O yüzden bir kere hayatta yapacağınız bir şey olduğu için bence eder yani. Paramızı ödeyelim. Sonra sizi Palermo bölgesinde gezdireceğim. Burası çok güzel, böyle parkların olduğu, kafelerin, mahallenin olduğu bir yer. Birazdan oraya doğru dolaşırız, gezeriz. Şimdi ben günahımı ödeyeyim. Sonra dışarıya çıkacağım. Şu elimdeki paranın hepsi 100 dolar. 100 dolar ama bir yemek yiyorsunuz 20-30 dolar harcıyorsunuz. Yani bu ülkede para taşımak çok büyük sıkıntı ya. Şimdi 13.000 sayalım Nes.
Haydi bakalım. Paramızın yarısı gidecek.
9, 10, 10 bu. 6. Gitti abi işte. Bak yemeğe yarısı gitti. Çok çok sıkıntı ya ülkede para işi. Arjantin'de krizden dolayı sürekli enflasyon var. Ve paraları dolara karşı değer kaybediyor. Allah yardımcıları olsun. Bir akşam yemeğine verdiğimiz para. Harika yemekler yedik. Artık buradan ayrılıyoruz. Bye bye. Muchas gracias. Çok güzeldi. Gerçekten keyifliydi. İyi de para ödedik. Şimdi burada restoranlar öğlen 3'e 4'e kadar açık oluyor. Sonra 4'ten 7'ye kadar kapanıyor. Akşam servisi başlıyor. İnsanlar 10'da 11'de yemek yemeye geliyor. Klasik İspanya kültürü gibi burası da aynı. O yüzden böyle yemek yemeyi, eğlenmeyi, akşamları böyle bir şey içmeyi çok seviyorlar. Bizi şimdi çıkardılar. Bizden sonra gelecek olanlar için hazırlanıyorlar. Harika bir yerde. Daha iyisi diyebileceğim bir restoran var. Adı arkadaşlar Estilo Campo adında bir restoran. Görünüyor mu bilmiyorum. Ya ben burayı daha çok seviyorum. Fiyat olarak daha iyi. Hani eğer Arjantin'e gelirseniz mutlaka bence önceliğiniz orası olsun. Burayı da böyle listenize alabilirsiniz tabii ki ama ben sanki orayı bir tık daha çok sevdim. Fiyat, performans ve kalite olarak. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Bölgeyi keşfe çıkmak istiyorum. Çünkü burada çok güzel parklar, mahalleler var. Hadi gelin gezelim.
Arjantin'de arkadaşlar geldiğimiz günden beri ağaç olmayan sokak, park olmayan mahalle görmedik. Böyle binaların arkasında hep bir yerde sizi park karşılıyor ve caddeler geniş, restoranlar, kafelerle süslü her yer rengarenk ve burada ekonomik kriz olmasına rağmen insanlar gerçekten çok pozitif ve mutlular.
Bir şey diyeyim mi? Bir tek Adana'da sabah 8'de et yemiştim.
Bir de burada
Ciğer. Bir de burada ama gerçekten sabah uyandığınızda bir şey yemeden et yemek ağır geliyor.
ağır geliyor ya.
O yüzden yürüyoruz şimdi.
Ya şu an yürüyüşe çıktık. Gerçekten hani 1 kilo et gelmiştir. O sosis bile bir kişiyi doyurur. Burada porsiyonlar çok büyük. Biz bir şey yemiyoruz. İnsanlar <laughs> bak gülüyor adam, bak Türk mesela gülüyor. Video çektiğimizi fark etti ya. Çok güler yüzlü insanlar. Çok büyük porsiyonlar yiyorlar neyse.
Herkes mesela evet bir tane et söylüyor. Bak biz o bir eti bölüştük. İnsanlar kendilerine birer tane söylüyorlar. Burada inanılmaz derecede yemek yiyorlar.
Ve şaşırıyor mesela bazen adam.
Ama çok da spor yapıyorlar.
Ya kesinlikle spor, böyle sporun olduğu yerde mutluluk vardır ya. İnsanlar parklarda etkinlik, önceki bölümleri izleyenler biliyordur. Etkinlik yapıyorlar. Böyle tango yapıyorlar, müzikli danslar yapıyorlar, şeyler, sporlar.
Tango var. Spor. Ya o yüzden kafaları bir şekilde dışarıya çıktıklarında dağılıyor bence.
Çok sosyaller.
Çünkü sürekli böyle bir yerlerde bir festival havasını yakalayabiliyorsunuz burada.
Evet. Çok canlı bir şehir ya. Benim şu ana kadar Latin Amerika ve Orta Amerika'daki en favori şehrim Buenos Aires. Senin?
Kesinlikle.
Bir değil mi direkt?
Ama Medellin de çok güzeldi bu arada Kolombiya'daki. Orada Rio da çok güzeldi.
Rio da güzeldi. Yani üçünü direkt yazın abi. Muhteşem yerler.
Ayrı, evet.
Bak mesela şimdi bir parka geldik yine şurada. Oraya doğru yürüyoruz. Jardín Zoológico Parkı'na geldik. Burası çok güzel bir parkmış. Böyle kentin ortasında New York'taki Central Park gibi düşünebilirsiniz. Hayvanların olduğu, kuşların olduğu böyle çok canlı bir yer. İnsanlar buraya gelip kafalarını dağıtıp böyle bir anda sanki şehirden uzaklaşabiliyorlar. Bu konuda Arjantin'de arkadaşlar muhteşem parklar var ya. Keşke bizde de daha çoğu olsa. İnsanların böyle hani çocuklarıyla oturup dolaşıp köpekleriyle oynamasını o kadar çok kıskandım ki burada. Darısı başımıza demekten bir hal oldum doğrusunu söylemek gerekirse. Kentin ortasına böyle devasa park kurmak nedir ya? Ve bunun gibi arkadaşlar abartmıyorum belki 50 tane park gördük. Benim şu Arjantin'de en çok kıskandığım şey bu oldu.
İnanılır gibi değil. Açtı. Tavus kuşu. Muhteşem. Sen nasıl güzel bir şeysin, mucizevisin ya. Burada böyle bir sürü tavus kuşları var parkın içinde. Onlardan birini görüyorsunuz. Çok güzel be. Sanki bütün tüylerin üstüne bir tane nazar boncuğu konmuş gibi. Normalde bu kadar uzun tavus kuşları o kanatlarını açıp resmen o görsel şöleni sergilemezler ama buradaki yarım saattir bekliyor. Resmen poz veriyor herkese. Millet sıraya girdi, bakın arkamda. Fotoğraf çekiyor ve hiç karışmıyor insanlar. Çok saygılılar hayvanlara. İnsanlar hiç ne batırıyorlar ne saçma sapan bağırış çağırış gürültü, hiçbir şey yok. Hayvanlar çok saygılılar. Ve abi şunun güzelliğine bakın ya. Ayrılamıyoruz yarım saattir ya. Farklı farklı böyle hayvanlar da var. Şu karşıda maymunlar var mesela. Bak koşuyor bir tanesi, görüyor musunuz şurada?
Bu arada burası şey değil yani, hayvanat bahçesi değil burası.
Değil. Park ya şu an. Parkın içindeyiz.
Parkın içinde ve burada yaralı olan hayvanları aslında biraz da iyileştirmek için buraya getirmişler. Şey değil.
Rehabilitasyon merkezi gibi değil mi?
Aynen.
Çok güzel ya. Helal olsun adamlara var ya. Gençler, bugünlük benden bu kadar. Size bu deneyimimi ve bölgeyi göstermek istedim. Gerçekten Arjantin Buenos Aires çok güzel bir şehir. Harika restoranları ve yemek kültürüyle bizim damak tadımıza hitap eden muhteşem restoranları, gerçekten de hani gelip burada kaybolmalık yerleriyle hep şey dediğimiz yer ya. Daha önce keşke gelseydik dediğimiz yer.
Evet.
Orta Amerika'da boşa zaman harcadık dediğimiz yer.
Yani o kadar orada Honduras'ta falan kalacağımızı.
Var ya, boşuna zaman harcadık, para harcadık. O yüzden gözünü sevdiğimin Arjantin'e, hani olur da Latin Amerika yolunuz düşerse önceliğiniz kesinlikle burası olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik elveda. Sonraki bölümde Arjantin'in ekonomisini size anlatmayı planlıyorum. Onunla ilgili kapsamlı bir bölüm yapacağım. Ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Hiçbir şey göründüğü gibi değil çünkü burada iki tarafı olan bir ekonomileri var. Satır satır hepsini marketinden sokağına kadar anlatarak size aktarmaya çalışacağım. Herkese şimdilik Buenos Aires'ten selamlar.